Merhaba, Mayıs ayının gezegen hareketlerine ve bizi nasıl etkilediğine bakmaya devam ediyoruz. Mayıs ayında Akrep Burcu'nda bir ay tutulması beş Mayıs'ta gerçekleşecek. Türkiye'den de izlenecek bu tutulma ve yaklaşık dört saat sürecek. on sekiz on beşte başlayıp yirmi, yirmi iki otuza kadar devam edecek ve e, saat süreye göre, süresine göre de etki süresi dört beş ay civarında olacak. E, tabii ay tutulması bir karşıtlık, dolunayın bir üst versiyonu gibi düşünmek lazım. Daha güçlü, dolunaydan daha güçlü etkisi olan e, yine bir dolunay ama e, önüne e, bir e, karanlık gölge geldiği için ayın e, bizi daha derinlere bakmaya zorlayan, karşıtlık dolayısıyla farkındalığımızı arttıran ve etkisinin daha uzun sürdüğü bir dolunay tutulma genel anlamıyla. Ve haritamızda düştüğü alanda da ilgilenmemiz gereken, bakış açımızı geliştirmemiz gereken konuları temsil ediyor. Yani olayların iki yönüne bakmamızı gereken, tek taraftan değil iki taraftan. Dolayısıyla iki taraftan bakmak için karşıtlık karşımıza bize meydan okuyan olayların, kişilerin çıkacağını temsil ediyor ve onların bize bizi yansıtacağını, aslında iki tarafın aynı olduğunu, birbirini tamamlayan yönleri olduğunu anlamamızı sağlayan gökyüzü hareketleri. Böyle bir sembolizm. Ve burada bizim anlamamız gereken boğa akrep karşıtlığı. Boğa, Güneş boğa burcunda, akrep burcunda, ay akrep burcunda. Akrep kayıpları temsil eden, ölümü, hayatımızdan çıkması gereken şeyleri temsil ediyor. Boğa ise hayatımızda tutmamız gereken ve onlara olan şeyleri daha değerli hale getirmemizi gereken, sahip çıkmamız gereken şeyleri temsil ediyor. Dolayısıyla bu karşıtlık arasında en önemlisi neyi bırakmalıyız, neyi tutmalıyız? Onu ayırt etmemiz lazım. Derece olarak baktığımız zaman da on dört derecede gerçekleşiyor. on dört dereceye, daha doğrusu on yirmi dereceler arasında boğa, akrep, aslan ve kova burçlarında gezegen ve noktaları olanları güçlü bir şekilde etkileyecek. Daha önceki videoda dediğim gibi bu güçlü şekilde etkilemesi, yani başımıza, hayatımıza bir takım olayların geleceğini temsil ediyor. Tabii ki kare ve karşıt açılar, kavuşum, kare karşıt açıları, olayları, somut olayları temsil ediyor. Üçgen ve altmış derecelik açılarsa her şeyin olduğu gibi yolunda gideceğini. Aslında bu daha olumluymuş gibi düşünülse dahi bazen her şeyin olduğu haliyle devam etmesi bizim ilerlememize vesile olmuyor. Yani bu kareler, karşıtlar bizim bir adım ileri gitmemize, bir köşe noktasına, bir dönemeç anlamına geliyor. E, tabii olayın olmasına, olayların olmasına bu sert açılar sebep oluyor. Olaylara verdiğimiz bizim yorumlarda onun olumlu veya olumsuz olduğu da bizim yorumumuza bağlı oluyor. Dediğim gibi on yirmi dereceler arasında e, boğa, akrep, aslan, kova e, burçlarında gezegen ve noktaları etki, e, olanlar etki alacak. Türkiye açısından da Türkiye'nin on sekiz derecede Akrep burcunda Venüs'ü var. Ve bu tutulma bizi çok çok yakından ilgilendiriyor. Ee, yakın bir derece çünkü ve e, Uranüs'le etkileşimde olan bir tutulma bu. E, ve Uranüs uzun zamandan beri bizim e, Venüs'ümüzün karşısında e, ve tutulma anında da on sekiz derecede tam karşısında olacak ve Uranüs e, krizler, beklenmedik olaylar, e, isyanlarla ilgili ve Venüs bizim haritamızda e, meydanları temsil ediyor. E, tabii ki e, seçim arifesi beş Mayıs seçim arifesi. E, şu günlerden itibaren zaten e, meydanlar çok e, yoğun. Bütün liderler e, meydanlarda propagandalarını yapıyorlar, e, toplantılar yapıyorlar, e, ulaşmaya çalışıyorlar daha büyük kitlelere. Bu anlamda tabii bu sembolizm e, çok net bir şekilde gerçekleşmiş oluyor Türkiye'nin haritasında. Ama tabii Uranüs e, isyanlar, krizler demiştik. Ani, beklenmedik olaylar. E, meydanlarda e, sarsıcı bir takım e, olayların da olabileceği anlamına geliyor. E, en genel anlamıyla meydanlarımız zaten hareketliydi. Seçim arifesi olduğu için hep gündemde olan zaten meydanlar. Bunun dışında Venüs e, genç kadınları temsil ediyor. Bizim haritamızda gene genç nüfusu, çocukları temsil ediyor. E, sanat faaliyetleri yapılan e, işte konser salonlarını, sinema, tiyatro salonlarını temsil ediyor. Yani gündemimize girecek olan şeyler bu dönemde bizim bunlar. Ama tabii küçük belki daha geri planda kalacak, daha ön plana çıkacak olan seçimle ilgili konular. Dolayısıyla bir Bu faaliyetler esnasında hoşumuza gitmeyen, sert, tabii ki toplumu derinden etkileyecek skandal gibi sarsıcı olaylar da meydana geleceği anlamına geliyor. E, tutulmalar demiştik, e, karşıtlıklar ve e, farkındalığımızı arttıran daha e, derin şeylerle ilgilenmemize sebep olan e, gökyüzü hareketleri. E, buradan okumak istiyorum. Şimdi e, bu tutulma esnasında bizim nelere e, dikkat etmemiz lazım kişisel olarak? Yani toplumsal boyutta tabii ki yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. E, bir de şunu söylemek istiyorum. Mesela depremi tahmin ettik ya da herhangi bir liderle ilgili özel olarak baktık, tahmin ettik ya da e, toplumsal olaylarla ilgili bir şey olacağını burada dikkat edelim demek bana açıkçası e, gerçekçi gelmiyor. Yani biz neye dikkat edebiliriz ki? Yani deprem olsa neye dikkat edebiliriz? Fırtına olsa, bir lider ölse, yeni bir lider çıksa biz neye dikkat edebiliriz? Yani kişisel olarak bu bilgiyle, eğer bu bilgi bize yük değilse, fazla değilse çok da bilmemiz gerekmiyor. Ama kişisel olarak kendimiz üzerinde çalışıyorsak bazı bilgiler işimize yarayabilir. Yahut da bir sosyologsak tabii ki toplumsal olaylarla sosyoloji bilimiyle beraber ilgileniyoruz, yani astrolojiyle ilgilenmiyoruz. Ya da depremse zaten jeologlar ilgileniyor. Fırtınaysa meteorologlar ilgileniyor. Ama astroloji benim e, aldığım eğitime göre psikolojik astroloji, biz kişisel olarak kendimizi geliştirmek için e, bazı bilgilere ihtiyacımız var. Onların boyutunda baktığımız zaman da şu sorulara cevap bulmamız lazım bizim e, Akrep Burcu'ndaki ay tutulmasında. E, maddi ve manevi olarak bırakmak, bırakmam gereken ama bırakamadığım, bıraktığım zaman çok korktuğum şeyler ne? Onlara bakmamız lazım. Kaybetmekten korktuğum şey ne? Kendimden bile gizlediğim karanlık yanlarımdan ne? Kendimle yüzleşebiliyor muyum? Zaten e, tutulmalar yüzleşmemiz için dediğim gibi bizim karşımıza meydan okuyan kişileri, olayları çıkartır ve yüzleşmek için bizi zorlar. Ama yüzleşmediğimiz zaman, biz o karanlığımıza inmediğimiz zaman e, zaten gelişememiş olacağız. Yani karanlığıyla yüzleşmeyen bir insan aydınlığa çıkamaz. Yani çünkü Akrep Burcu derindeki cevheri ortaya çıkarmakla ilgili. E, karanlığa inmiyorsan, sen o madene inmiyorsan, korkuyorsan oraya inmekten o mücevhere ulaşamıyorsun. Dolayısıyla aslında içinde olan gücü görmüyorsun, bulamıyorsun anlamına geliyor. E, bizim haritalarımızdaki akrep alanı zaten e, karanlığımıza inmemiz gereken alan ve şu anda orası tetikleniyor dolayısıyla.
E, haritamızdaki akrep e, tetikleniyor. Akrep burcunda bir e, dolunay var, tutulma var. Dolayısıyla buna bakmamız lazım. Yeni bir başlangıç e, için, doğum için bitmesine, ölmesine izin vermediğim şey ne? Buna bakmamız lazım. Maddi değerlere Boğa burcu temsil ediyor. Akrebin karşısında boğa var. Para, mal, mülk, kazanç, yeme, içme, lüks, tensel zevkler gereğinden fazla mı önem veriyorum? Çünkü bir stelyum var e, tutulma esnasında Boğa burcunda. Merkür, e, Güneş ve e, Uranüs Boğa burcunda. Dolayısıyla bu dünyevi e, değerler vurgulanmış oluyor. Onlara daha fazla tutunmamız gerektiğini zannettiğimiz bir gökyüzü e, görünümü var. Acaba çok mu değer veriyorum? Bizim gene boğa alanımız haritalarımızda tetikleniyor. Konforum, huzurum bozulmasın diye değişime direnç mi gösteriyorum? Dönüşümden korkuyor muyum? Yetersizlik duygusuyla biriktirdiklerim, boğa çünkü biriktirmekle ilgili, acaba hayatımı çöplüğe mi çevirdi? Yani onlardan vazgeçtiğimiz zaman akrep çöplüğü temsil eder. Onları bıraktığımız zaman aslında daha temiz bir, hem psikolojik olabilir hem, hem de somut konularda daha temiz bir ortama kavuşabiliriz. E, Maddi ve manevi anlamda bir derin bir temizlik zamanı gelmiş olabilir mi? Buna bakmamız lazım. Kaynakları paylaşmak, Akrep Burcu kaynakları paylaşmakla ilgili, Boğa da elindekileri tutmakla ilgili böyle bir karşıtlık var. Kaynakları doğru paylaşabiliyor muyum ya da elimdekilere doğru sahip çıkabiliyor muyum? Borç alacak dengesini, e, akrep borçları, e, boğa alacakları dengeyi doğru tutabiliyor muyum? Kurabiliyor muyum? E, boğa bu kadar boğa vurgusuyla, boğa çünkü kendine yetmekle ilgili bir burç. Muhtaç ol, muhtaç değilim mi göstermek için kendimizin e, ekonomik anlamda veya değerler anlamında zayıf olduğunu belli etmemek adına sanki e, hiçbir şeye ihtiyacım yokmuş gibi bir e, görünüm çiziyor muyum? Bir imaj çiziyor muyum? Ona bakmamız lazım. Veya e, sahip olduğum kaynakları doğru paylaşabiliyor muyum? Hep benim olsun diye bana mı saklıyorum veya ihtiyacı olanlarla veya o kaynakları daha fazla değerlendirebilmek için doğru bir ortaklık kuruyor muyum? Ona bakmamız lazım. Güvenlik ihtiyacıyla her şeyi kontrol mü ediyorum? E, Akrep Burcu kontrolcülükle ilgili, kendi planının dışa dışına çıkılmasından hoşlanmayan bir burç. E, ve dediğim gibi güçlü görünmek adına yardım istemekten çekiniyor muyum? Bunların bu karşıtlıkları değerlendirmemiz gereken bir dönem. E, tabii ki boğa akrep aksında e, yıl içerisinde boğa burcunda dolunay oluyor, akrep burcunda dolunay oluyor.
O zaman da bunları değerlendirmek lazım ama tutulmanın etkisi daha güçlü olduğu, daha uzun sürdüğü için şimdi bizi daha çok zorlayacak, bu konuları daha çok gündeme getirecek olaylar karşımıza çıkabilir. E, tutulma esnasındaki açılara baktığımız zaman da tutulmanın yöneticisi Mars, e, klasik yöneticisi Mars Yengeç Burcu'nda düşük bir pozisyonda ama Ay'la yani e, Dolunay'la karşılıklı ağırlamada olduğu için e, bir e, bakıma destekleyici bir görünüm var ve su üçgeni var gökyüzünde. E, Akrep Burcu'nda Ay, e, Yengeç Burcu'nda Mars ve e, biraz geniş bir orbla, geniş bir açıyla da olsa Neptün var Balık Burcu'nda ve su üçgenleri daha merhametin, şefkatin, anlayışın, yardımseverliğin daha vurgulandığı açılar. Dolayısıyla bizim mücadele gücümüz Mars Yengeç'teyken zayıfmış gibi görünse bile hem karşılıklı ağırlama hem de su üçgenleri e, kolektifin yararına olacak, işte e, daha ihtiyaç e, halinde olan kişilere e, yardım edecek şekilde bir e, hareket etme, mücadele etme özelliği veriyor. E, işte demin bahsettiğim krizler, kayıplar e, konusuna yumuşatıcı bir, aslında destekleyici bir açı kalıbı bu. E, Güneş, Uranüs, Merkür arasındaki e, stellium kavuşum açısı e, en zorlayıcı bir açı ama dediğim gibi işte bu üçgen açıyla o krizlerin, e, beklenmedik olayların yaralarını sarmak anlamında destekleyici bir görünüm. Tabii e, bu Uranüs e, Ay'ın da karşısında tabii ki aynı zamanda Güneş'le kavuşan Uranüs e, kadınlarla ilgili, e, kad-, e, koruyup kollamacılıkla ilgili, işte besleme, gel-, büyütme gibi konularla yahut e, kadınlara özgü konularla ilgili bir takım e, beklenmedik olaylara, krizlere sebep olacak bir e, açı bu. Yani her zaman e, dolunaylarda, e, ay tutulmalarında, çünkü güneş kralı erkeği güneş tutulmalarında daha çok e, yöneticileri, e, erkek yöneticileri temsil eden, erkek liderleri temsil eden e, konular gündeme geliyor. Ama ay tutulması ay kadınları temsil ettiği için e, kadınlarla ilgili, kadın yöneticiler, kraliçeyle ilgili konular e, gündeme geliyor. Dolayısıyla kadınlara dair, yani kadın figürleriyle yahut e, kadınların e, yaptığı işler diyelim, kadınsı konular diyelim, dişil konular diyelim, onlar gündeme gelecek bu tutulmada.
Diğer açılara baktığımız zaman Mars'ın tutulmaya hem Ay'a üçgen açısı, Güneş'e ve Uranüs'e altmışlık açısı var. Bu anlamda bir dengeleyici açı bu. Venüs-Jüpiter altmışlığı var. Ee, yine altmış derecelik açı, destekleyici bir açı. Yani tüm bu sert açılarda bir şekilde e, hayatımıza girecek olan e, sarsıcı, zorlayıcı konulara bir şekilde destekleyecek gene açılarda mevcut. Ee, dediğim gibi on dört derecede meydana geliyor. Kişisel haritalarımızda on dört dereceye yakın Boğa, Kova, Akrep, Aslan burçlarında gezegen ve noktaları olanlar güçlü bir şekilde etkilenecek. Ama her zaman dediğim gibi doğum haritamızı iyi bilmemiz gerekiyor yorum yapmamız için. Umarım gökyüzünden gelen mesajları doğru bir şekilde okuruz, hayatımıza olumlu bir şekilde katıp değerlendirebiliriz.